Genç bir delikanlı bir gün yolda giderken kulaklık takmış bir kadının yalnız başına yürüdüğünü gördü. Ona birkaç sefer seslenerek taciz etti. Ancak kadın bunun farkına varmadı. Bundan cesaret alan genç, ardına bakarak kimsenin olmadığından emin olunca onu kolundan tuttu, yanından geçmekte oldukları bir çiftliğe doğru sürükledi. Orada tecavüz ettiği kadının haykırışlarını duyan birisi hemen olaya müdahale ederek genci kadından uzaklaştırdı. Genç, temiz bir dayak yedikten sonra polise teslim edildi. Tecavüzün önlenmesi hakkında bilgi edinmek, kadınların kendilerini olası bir saldırıya karşı proaktif olarak korumak için yapabilecekleri bir şeyi temsil eder. Kendinizi korumak ve güvende kalmak için gerekli tüm önlemleri aldığınızda bile tecavüzü engelleyemeyeceğinizi unutmayın. Mağdurlar asla cinsel saldırının sorumluluğunu üstlenmezler. Fail tüm sorumluluğu ve cezai suçu üstlenir. Kadınlar tecavüzü önleme hakkında bilgi edinebilir ve bu bilgiyi cinsel saldırının meydana gelebileceği birçok durumda güvende kalmalarına yardımcı olmak için kullanabilir. Bu adımları uygulayarak tecavüzü önleyebilirsiniz. Yalnızken sezginizi dinleyin. Kendinizi potansiyel cinsel saldırıdan asla tam olarak koruyamasanız da tehlikeli durumlardan kaçınmanız mümkündür. Çevrenizden haberdar olun. İzole edilmiş kamusal alanlardan kaçının. Kaybolmuş olsanız bile kararlılıkla yürüyün. İçgüdülerinize güvenin. Cep telefonunuzu şarjlı ve yanınızda tutun. İyi tanımadığınız bir kişiyle yalnız bir yere gitmekten kaçının. Yalnız yürürken müzik kulaklığı kullanmayın. Sosyal etkinliklerde riski azaltın. Bir grup arkadaşınızla partilere ve sosyal etkinliklere gidince grupla kalın. İçeceğinizi başıboş bırakmayın. Bu potansiyel bir tecavüzcünün içine bir uyku ilacı koyma fırsatı verir. Kısa süreli de olsa bayanlar tuvaletine veya başka bir yere giderken yanınıza alın. Eğer bırakırsanız yeni bir içki alın. Bir yabancıdan veya yeni tanıştığınız birinden içki kabul etmeyin. Sosyal medyada çok fazla açıklama yapmayın. Bazı sosyal medya platformları arkadaşlarınıza sizi nerede bulacaklarını söylemek için GPS konumlandırma hizmetini kullanır. Ama bir düşünün, sözde cinsel sapkınlar sizi bulmak için bu araçları kullanabilir. Dışarı çıkmadan önce bu mobil uygulamaların cep telefonunuzdaki konum özelliğini kapatın. Hangi suçlu ve hangi zalim olursa olsun cezası ya dünyada verilir ya da ahirete kalır. Ama asla cezasız kalmaz. Zulme uğrayan kimselerse hukuki yönden haklarını ararlar. Bu yolla haklarını alamazlarsa ahirete bırakırlar. Zina eden erkek veya kadına ceza uygulanabilmesinin şartlarından biri de zinanın kendi özgür iradesiyle yapılmış olmasıdır. Zinaya zorlanan kadına had cezası gerekmediği konusunda İslam bilginleri görüş birliği içindedirler. Ayrıca zinanın ispatında 4 şahit arandığı halde ırza geçmeden şahitlerin adedinin 4 olması zorunlu değildir. Kadının tecavüze uğramış olduğuna şahitlik edenlerin adedi 4'ten azsa bu durumda mütecavize tazir cezası uygulanır. Kadının tecavüze uğradığını ispatlayamaması halinde kendisine zina iftirası cezası gerekmez. Diğer taraftan bu tür davalarda kadının yemini muteber değildir.